Fiat Egea araçlarda ideal klima ve havalandırma ayarının ne olması gerektiğini bu videoda size anlatmak istiyorum. Maalesef birçok kullanıcı ideal klima ve havalandırma ayarını bilmediği için yakıt sarfiyatı ciddi anlamda artmakta ve konforsuz bir kullanım sağlamaktadır. Ben bu videoda buradaki tuşların ne anlama geldiğini ve ideal kullanımın nasıl olması gerektiğini size anlatmak istiyorum. Şimdi önce ortadaki tuştan başlayarak anlatmaya başlıyorum. Buradaki tuşumuz klimamızı ve havalandırmamızı çalıştırmak istiyorsak bu tuşta açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Klimamızı ve havalandırma sistemimizi kapattığımız zaman iç sirkülasyon tuşu kendiliğinden devreye girmektedir. Bu sayede aracın içerisine farklı kokuların girmesi engellenmek istenmiştir. Fiat Egea'larda gördüğüm bir özelliktir. Şimdi klima ve havalandırma sistemini açıyorum arkadaşlar. Şuradaki tuşlar yönlendirme tuşlarıdır. Buna bastığımız zaman ön camdan hava gelir. Şuna bastığımız zaman hemen şu ön ızgaralardan hava gelir. Ve şuna bastığımız zaman da ayak kısmından bizlere hava gelir. Şimdi klimayı yazın kullanıyorsak arkadaşlar şu ön ızgaralardan gelen hava kişiyi rahatsız edebilmekte, hasta edebilmektedir. Yazın arkadaşlar şu pozisyonda kullanmanızı tavsiye ederim. Yönlendirme tuşları bu. Açma kapama tuşu bu. Hemen soldaki tuşa geçelim. Şimdi bunun arkadaşlar sıcaklığı sağ tarafa doğru çevirdiğim zaman dikkat edin sıcaklık artıyor. Sol tarafa doğru çevirdiğim zaman da sıcaklık azalmaktadır. Kış kullanımlarında arkadaşlar sıcaklığı bu tarafa getiririz. Aracın motor suyu sıcaklığını kullanarak aracın içini ısıtmaya çalışırız. Kış kullanımlarında arkadaşlar klimayı çalıştırmanıza gerek yoktur. Yaz kullanımlarında ise aracın sıcaklığını düşürürüz. Aracın içerisi çok sıcak olduğu için de aracın klima motorunu devreye almamız lazım. Şu tuşa bastığımız zaman da aracın klima motoru çalışır. Çalıştığını zaten size belli eder. Aracın motor sesi hafiften değişir arkadaşlar. Klima motorunu açarak aracın içerisini serinletiriz. Yani yaz kullanımında bu şekilde, kışın kullanacaksak da arkadaşlar aracın motor suyu sıcaklığını kullanarak aracı ısıtırız. Yaz ve kış kullanımlarında buna dikkat edebilirsiniz. Yine aracın şayet yazın, yaz kullanımdan bahsediyorum. Diyelim araç 19 dereceye ayarladık. Aracın kliması açık. Araca bindik. Aracın içerisi aşırı derecede sıcaksa ani olarak aracımızı soğutmak istediğimizde şu tuşa basabiliriz. Maksimum AC, yani maksimum klimayı en üst seviyede kullanırız ve klima şiddetimiz en yüksek seviyeye çıkacaktır. Şimdi ben bunu size gösteriyorum. Maksimum AC'ye bastım.
Maksimum soğutma sağlamış oluyorum bu şekilde. Arkadaşlar hemen en sağdaki tuşa gelelim. Burada auto özelliği vardır. Bunu ben kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar şu anda diyelim sıcaklığımız 19 derece. Ben diyorum ki aracımın iç ısısı 21 derecede sabit olsun. Yani iç sıcaklığım sabit olsun. Ben sürekli elle manuel ayar yapmak istemiyorum. O zaman auto tuşuna basıyorum. Auto tuşuna bastığım an buradaki sıcaklığı araç kendi otomatik olarak ayarlıyor. Şayet sıcaklık düşükse yükseltiyor, yüksekse düşürüyor. Otomatik olarak fandaki şiddeti ayarlıyor arkadaşlar. Mutlaka bu kullanımı yaz ve kış kullanımlarında ben size kullanmanızı tavsiye ederim. Şuradaki tuşu çevirdiğiniz an auto özelliği devreden çıkacaktır. Hemen altında arkadaşlar klima havalandırma ızgaralarından gelen hava akışının şiddetini manuel olarak bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Sola doğru çevirdiğiniz zaman azalır, sağa doğru çevirdiğiniz zaman şiddet artacaktır. Hemen altında iç sirkülasyon tuşu vardır. İç sirkülasyon tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar aracın içerisine temiz hava girişini engellersiniz. Yani aracın dışındaki hava aracın içerisine girmez. Aracın içindeki hava sürekli sirküle olur. Bunun avantajları şudur arkadaşlar. Kışın aracınızı hızlı gene ısıtmak istiyorsanız, yine yazın aracınızın içini hızlı gene soğutmak istiyorsanız iç sirkülasyon tuşuna basabilirsiniz. Kısa sürede aracınızın içi ısınıp aynı şekilde soğuyacaktır. Kısa süreli kullanımlarda iç sirkülasyon tuşunu kullanmanızı tavsiye ederim. Uzun kullanımlarda havanın aracın içine temiz hava girişini engellediği için, baş ağrısı yaptığı için uzun süre kullanımı kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yine iç sirkülasyon tuşunu seyir halinde giderken ileride bir tavuk çiftliği olabilir, tozlu topraklı bir yol olabilir, kötü kokan bir yer olabilir. İç sirkülasyon tuşunu aktif, yani şu konuma getirirseniz aracın içerisine kötü koku gelmez. Tozlu topraklı hava ızgaralardan aracın içerisine gelmeyecektir. İç sirkülasyon tuşunun kullanımı da bu şekildedir. Hemen şurada arkadaşlar güvenliği ilgilendiren bir tuş vardır. Ön camda buğu varsa bu tuşa bastığınız zaman maksimum derecede bütün hava akışı ön cama yönlenir. Bakın basıyorum. Havalandırma arttı. Ön camdaki buğuyu çözmek için bu tuşa basarız. Arka camdaki buğulanma varsa bu tuşa basarak arkadaki rezistans çalışır ve arka camdaki buğulanma hemen kısa sürede ortadan kalkar. Klima ile alakalı son olarak size söyleyeceğim şudur arkadaşlar. Kışın şayet Kalorifer sistemini kullandığımız zaman bu pozisyonda aracın ön camı, yan camlarında çok yoğun bir nemlenme varsa, buğulanma varsa aracın klimasını kısa süreli çalıştırabilirsiniz. Çalıştırdığınız zaman klima aracın içerisindeki nemi dengeleyecektir ve bütün camlarınızdaki buğulanma yok olacaktır. Klima ünitesi ile alakalı benim söyleyeceklerim bunlardır. Yorum bölümüne yazarak sormak istediklerinizi bana iletebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.